Doktor yanılıyor olabilir misin?
Ah, yanılmıyorum doktor. Bir ayağında çizgili çorap var, diğerinde düz. Yani karanlıkta uyandın. Yani yengemi uyandırmak istemedin. Neden? Çünkü aranız bozuk. Çünkü onu aldattın. Ama beni aldatamazsın. Devam et.
Doktor ben sana hastayı soruyorum ya. Sen ne anlatıyorsun ya? Bruselloz konusunda yanılıyor olabilir misin diyorum. Hey, hey.
Hey dayı hey. Ha, değiştir bakalım konuları. Hey. Yemezler hadi. İyi hadi o konuda da yanılmıyorum. Bütün semptomları koydum alt alta topladım eşittir mis gibi peynir çıktı. Taze köy peyniri.
Sonuçlar gelmeden emin olma bence.
Bir bir berabere. Sonuçlar gelmeden her şey belli olacak zaten, merak etme. Eğer yanılıyorsam, Brusella değilse o zaman durumu kötüye gidecek ve yavaş yavaş ölecek. Yok eğer haklıysam, zamanında yakaladıysak iyileşecek. Yok eğer haklıysam ve zamanında yakalayamadıysak, tanı koymakta geç kaldıysak o zaman eli kulağındadır. Birazdan zaten kardiyak arrest. Hadi, hadi sıra sende.
Hazır.
Yükselt 300.
Hazır.
Yükselt 350.
Hazır.
Adrenalin çabuk. Hemşire hanım çabuk.
Yengeye söyleyecek misin?
Neyi söyleyeceğim ya?
Brusella meselesini.
Ya yok benim söyleyecek bir şeyim arkadaşım, Allah Allah. Ha ama bak şeyi söyleyebilirim. Benim bir ilişkim olduğundan şüphelendiğini söyleyebilirim Aslı'ya. Senden zaten hoşlanmıyordu. İyice nefret eder.
Söyle, selamımı da söyle. Yengem sever beni.
Ha, sen öyle san.
Evet. Doktor. İtiraf edeceksin çünkü ferahlamak, rahatlamak istiyorsun ama rahatlayamayacaksın. Kendini benim kanepede bulacaksın. Üzerinde battaniye. Ha? Çizgili çorap dışarı çıkmış. Ha? Hadi.
Aşırı sinirlerimi bozuyorsun ha. Oğlum yok benim itiraf edecek bir şeyim ya.
Hadi doktor hadi. Niye o zaman benimle gecenin bir vakti burada futbol oynuyorsun?
Seni yenmek hoşuma gidiyor. Allah Allah. Ayrıca nasıl bir mantık bu ya? Birisi evine gitmiyorsa karısını aldatıyor demek midir? Bu kadar basit mi? Bu kadar bu mu yani?
Aynen bu doktor. Suçluluk duygusu. Hatırlıyorsun değil mi? Hediye paketi, kurdele falan, çikolata. Suçluluk duygusu saat gibidir. Tıkır tıkır işler. Selin de evine gitmiyor çünkü kendisini aldattığı için suçluluk duyuyor.
Bir dakika, bir dakika. Sen Selin mi dedin?
Bir dakika. Ne oldu? Kulakları diktin. Selin dedim. Metin'i terk edecek herhalde.
Neden?
Kavga etmişler dedim ya.
Ve işte detayları aldım, dertleştik biraz.
Dertleştiniz mi? Uyduruyorsun ya.
Bence gayet ciddiydi Selin. Göz bebekleri falan büyümüştü. Hadi. Hadi.
Hocam hasta kardiyak arrest geçirdi. Kalbi sinüs ritmine geri döndü ama çok hasar görmüş durumda.
Bruselloz tanısı doğruydu ama geç yakaladık. Kalp kapağındaki vejetasyonlar koparak koroner arterine gitti ve kalp krizine sebep oldu.
Kalbin pompalama gücü yarı yarıya düştü. Böyle giderse bir haftaya kaybederiz.
Bunun dışında durumu nasıl? Amirim basit bir soru sordum. Hastanın beyni, testisleri, akciğerleri, bademcikleri, geri kalan her şey ne durumda?
Beyninde bir sorun yok şimdilik. Genitoüriner sistem ve böbrek fonksiyonları da gayet iyi.
Güzel. O zaman ihtiyacı olan tek şey bir kalp. Onu bulduk mu hastayı taburcu ettik demektir. Hadi kalpsizlik etmeyin. Bana bir kalp bulun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.